Ne ola ki bunlar böyle?
Muzaffer Bey hepimize hediye getirmiş Avrupa'dan. Bak üstünde isimlerimiz de yazıyor. Al bu da senin.
Bana ne almış acaba?
Ay kız bu ipek mi? Ay.
Ay Seyyare abla. Ne güzel değil mi kız?
Ay rengine bak.
Abo! Kurban olduğum Muzaffer. Hey avratlar, şuna bakın bir hele. İngiliz çiftesi diye buna derim ben.
Yaşadın desene Yasin ağa. Artık çiftliğin kapısında çiftenle nöbete durursun.
Sana ne almış bey?
Hiç.
Nasıl hiç be?
Hiç diyoruz, anlamıyor musun? Allah Allah, sen kendi elbisene baksana. Hayret bir şey ya.
Allah Allah. Ay çok güzel kız.
Gülizar abla, Muzaffer Bey seni çağırıyor.
Ee, neler oldu Avrupalarda gayrı?
Ne gibi?
Güzel güzel avratlarla, ha?
Avrat değil misiniz? Hepiniz bir.
Öyle mi? Gel de erkeklere anlat. Kim bilir neler yaptın Avrupalı avratlarla.
Yine ne yaptımsa ötekilerle de onu.
Ayıp ayıp.
Niye?
Koskoca bir beysin. Çiftlik çubuğun var. Yakışır mı hiç?
Yakışmaz mı?
Yakışmaz ya. Muzaffer Bey deyince herkes on adım öteden selama duruyor.
Duracaklar tabii.
Tabii mi?
Fazla gevezelik etme de sırtımı sabunla hadi. Ne o?
Hiç.
Gel bakalım. Beğendin mi hediyeni?
Bana Avrupa'dan getire getire bu makası mı getirdin? Yani ben ne yapacağım ki bunu? Karı mıyım ben?
Ne mi yapacaksın? Sen vaziyetinin farkında değilsin herhalde.
Hangi vaziyetim dayı?
Bu vaziyetinin ulan!
Aynalara dargın mısın? Şu çizmelere, külot pantolona, hele şu pala bıyıklara bak. Ne bu caka? Kılda keramet olsa berberlere nur yağardı. O bıyıklar derhal kesilecek. Şimdi anladın mı makasını için aldığımı?
Dayı. Dayı Allah'ını seversen.
Sus! Ha şöyle. Neydi o Abdülhamit'in Arnavut tüfekçileri gibi? Hadi git gerisini berberde halletsinler. Hadi. Gülizar!
Buyur.
Lacivert takımlarımı çıkart.